Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok faziletli bir video ile birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Recep ayımıza bir hafta önce girmiş bulunmaktayız. Allah'a şükürler olsun ki bizi Recep ayına ulaştırdı. İnşallah Ramazan ayına da ulaştırır Rabbim bizi. Arkadaşlar ee, bugün farklı bir video olmasını istedim. Biliyorsunuz bugün Regaip Kandili. Öncelikle hepimizin Regaip Kandili mübarek olsun inşallah. Ee, annem, benim annem hafız arkadaşlar. Yani bununla ve bununla ilgili birçok kitabı var zaten. Ee, bu bir tane kitap arkadaşlar. Üstünden de yazıldığında anlaşıldığı gibi faziletleriyle gün ve geceler arkadaşlar. Mesela gün ve geceler dediği için gün. Mesela bugün Regaip Kandili, Regaip günü. Bugün Regaip Kandili'ne özel bir video olacak arkadaşlar. Onunla ilgili burada sizlere bu kitaptaki bilgileri okuyacağız hep birlikte. Hep birlikte. Normalde bugün video e, oyun videosu atacaktım. Hatta az önce çekiyordum. Birden aklıma dank etti. Dedim ulan bugün Regaip Kandili. Dedim bari Regaip Kandili ile ilgili bir şey çekeyim dedim. Neyse arkadaşlar, videoyu çok fazla uzatmayalım. Şimdi e, ben o şeyleri bulayım. Evet arkadaşlar, Recep ayı ve faziletleri yazıyor gördüğünüz gibi. Şöyle oturdum güzelce. Şimdi e, normalde Regaip Kandili ile ilgili bir şey bulmaya çalıştım ama şöyle Recep ayı ve faziletleri yazıyor. Şurada da yazıyor gördüğünüz gibi. Onunla ilgili şeyler okuyacağız. Ben bu sayfaya kadar okumuştum. E, dün bu sayfadan devam ettim. Zaten bu sayfadan gerisi bizim için önemli. Çünkü faziletleri diyor. Ee, şimdi okumaya başlayalım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz yani. Bismillahirrahmanirrahim. Recep ayı ve fazileti. Hicri ayların yedincisi ve mübarek üç ayların birincisidir. Ramazan-ı Şerif'in müjdeleyicisidir. Kur'an-ı Kerim'de haram aylar olarak isimlendirilen aylardandır. Rivayet edildiğine göre Allahu Teala yılın aylarını dört ay ile süslemiştir. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep. Tövbe suresinin otuz altıncı ayetinde bu hususa işaret eder. Bismillahirrahmanirrahim. Gökleri ve yeri yarattığı günde Allah'ın yazısına göre Allah katında ayların sayısı on iki olup bunlardan dördü bu haram aylardır. İşte bu doğru hesaptır. O Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep aylar içinde. Allah'ın koyduğu yasağı çiğneyerek kendinizi zulmetmeyin. Bu haram ayların üçü peş peşe ve biri tek başına olup Recep ayıdır. Bu aylara haram denmesinin sebebi kendilerinde savaş yasaklandığı içindir. İslam'ın başlangıcında müşriklerin savaş başlatması hali hariç bu haramlılık devam etmekteyken daha sonra neshedildi.
Hükmü kaldırıldı. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicretin sekizinci senesinin Şevval ve Zilkade aylarında Taif'i kuşatması ve Hün-, Hüneyn denilen yerde Havazin kabilesiyle savaşması bu görüşü takviye etmektedir. Dolayısıyla haram aylarda savaşın, savaşın yasaklılığı kalkmıştır. Ancak günah ve sevaplara verilen karşılıkların katlanması hususunda bu haramlılık geçerliliğini sürdürmektedir. Çünkü diğer aylarda yapılan bir tek iyilik on misli ecirle mükafatlandırılırken Recep ayında yetmiş, Şaban ayında yedi yüz ve Ramazan ayında bin misli sevapla mükafatlandırılır. Bu sayfayla ilgili şimdi biraz konuşma yapalım arkadaşlar. Şuradan e, Zilkade, Zilkade, Zilhicce, Muharrem ayı ve Recep ayı arkadaşlar. Bu Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayını çoğumuz belki din kültürü dersinde İmam Hatip okullarında görmüş olabiliriz. Biz gördük. E, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ve Recep ayı. Şimdi bazılarının kafasında haram, niye haram yani günah mı e, sorusu oluşturulabilir. E, şurada da o, şurada da okuduğum gibi şuraya şöyle göstereyim sizlere okumanız için. Evet, videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. Gösterdim. Haram denmesinin sebebi o ayda savaş yapılmaması e, denmesi, savaş ve diğer kötü ameller yapılmaması şeymiş. O yüzden e, zaten okudunuz. Recep ayında yetmiş, Şaban ayında yedi yüz ve Ramazan ayında bin misli sevaplandırılır diyor. E, bunu daha e, açıklayıcı bir şeyle söylersek, diyelim Recep ayında bir sevap yaptınız. Gittiniz e, e, bir sadaka kutusuna bir lira attınız. Orada hani normal günde bir sevap kazanıyorsunuz ya. Recep ayında yetmiş sevap kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu Şaban ayında yaparsanız yedi yüz e, sevap kazanıyorsunuz. Bu yedi yüz, bin, yetmiş gibi şeyler e, para gibi arkadaşlar. Yani e, ne kadar çok sevap alırsanız o kadar çok cennete yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. E, o yüzden Allah-u Teala bize böyle bir fırsat vermişken bu üç aylarda ne kadar sevap yapabilirsek yapalım. En önemlisi Ramazan ayında e, bin misli diyor arkadaşlar. Bir normal günde bir sevap alınan e, sevabı Allah-u Teala bize Ramazan ayında bin misli olarak e, getiriyor arkadaşlar. Şükürler olsun ki Allah'ıma bize böyle bir fırsat vermiş. Videoyu çok uzatmadan diğer sayfamıza geçelim. Çok e, Uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Şu iki sayfayı da okuyacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Zaten bugün iki video olacak demiştik. Ee, bundan sonra da e, akşam bundan sonra da akşam Kur'an okuma videosu gelecek. Ee, şimdilik devam edelim. İyiliklerin kat kat sevapla karşılık bulması sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine verilmiş bir özelliktir. Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Recep ayını ikra, ikram edene Recep ayının Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Recep ayını ikram edene, saygı gösterene Allahu Teala dünyada ve ahirette ikram eder. Recep ayının her gecesi kıymetlidir. Recep ayı Adem aleyhisselamdan beri kıymetliydi. Her ümmet bu aya saygı gösterirdi. Recep ayının içinde iki mübarek gece bulunmaktadır. Birisi Regaib, yani bugünkü, diğeri Miraç gecesidir. Recep kelimesi üç harfli olup R, C, B harfi Allah-u Teala'nın rahmetine, C harfi Allah-u Teala'nın cömertliğine, B harfi Allah-u Teala'nın birliğine yani ihsanına ve iyiliğine işaret etmektedir. Bu ayın başından sonuna kadar sonuna kadar tümünde Allah-u Teala'nın kullarına üç hediyesi vardır. Şöyle ki, azap olmadan bol rahmet, cimrilik olmadan bol bol cömertçe vermek, cefasız safalı ihsan, cefasız sefalı ihsan. Rabbimizin istediğini yapmaya, dolayısıyla dilediği şeylere başkalarının vermediği bazı özellikler vermeye hakkı vardır ki kimsenin de buna itiraz hakkı olmaz, olamaz. Allahu Teala yaptıklarını illet ve sebeplere dayalı olarak yapamaz. Bilakis o dile, e, dilediğini hikmetiyle yapar. Ancak bu hikmet bazen belirgin olur, bazen de gizli kalır. Nitekim aylar içerisinde Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep, Şaban ve Ramazan'a verdiği değer, günler arasından Cuma ve Arife günlerine lütfettiği meziyet, saatlerden farz namaz vakitlerinde bahşettiği fazilet ve hikmetler bizce bizce bilinmese de bazı hikmetler ortadadır. Yine Resullerin ve ümmetlerin kimin kimi, kimini kiminden üstün kıldığı gibi Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Kudüs gibi mekanlara tahsis ettiği hikmet ve kıyamet açık delillere sabittir. Bu mübarek zaman ve mekanlardan günah işlemek, diğer zaman ve mekanlarda işlenenlerden daha ağır cezalı olarak cezalı gerektirdiği gibi o zaman ve mekanlarda yapılan sevaplar da kat kat fazladır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin otuz altıncı ayetinde şöyle buyurmaktadır.
Bismillahirrahmanirrahim. Gökleri ve yeri yarattığı günde Allah'ın yazısına göre Allah katında ayların sayısı on iki olup bunlardan dördü haram aylardır. Ayeti kerimede zikredilen haram aylardan maksat Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayıdır. Bu aylarda, bu aylarda günah ve sevaplar katlanır. Günah işlemek her zaman yasaksa da özellikle hürmetli ve yasaklı olan bu aylarda işlenen günah aynen ihramlı iken ve Kabe'de işlenmiş gibi katlanır. Haram aylar dörttür. Meleklerin büyükleri de dörttür. Gökten indirilen kitaplar da dörttür. Abdest azaları da dörttür. Tesbihlerin en faziletleri de dörttür. Sübhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Dört tane. Ee, mevsimler dörttür. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Resul, Raşid halifeler de dörttür. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah dört gecede hay hayrı yağmur gibi döker. Kurban Bayramı gecesi, Ramazan Bayramı gecesi, Şaban ayının on beşinci yani Berat gecesi ve Recep'in ilk cuma gecesi yani Regaip Kandili bugün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, şimdi şu iki sayfa için açıklama yapalım. Burada ne diyor? İyiliklerin kat kat sevapla karşılıklı bulunması sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, ümmetine vermiş bir özellikleri. Bu en önemli konulardan birisi arkadaşlar, şu satır. Yani e, biz Müslümanlara verilen tek özellikmiş bu arkadaşlar. Mesela e, biz burada hani dedim ya az önce bir sadaka kutusuna bir lira atıyorsunuz. E, normal bir günde bir sevap yazılıyor ama e, Recep ayında yetmiş sevap kazanıyor. O sadece Müslümanlara olan bir özellik. Yani şöyle diyebilir bazıları, e o zaman Hristiyanlar da sevaplarını kat kat alıyorlar diyebilirsiniz. Bu yanlış bir şey arkadaşlar. Burada da yazdığı gibi sadece Müslümanlara ait bir özellik. Mesela gider e, bir Hristiyan, yardımsever bir Hristiyan gider fakire yardım eder. Oradan yine bir misli sevap alır. Ama Recep ayında yaptığı da normal günde yaptığında da aynı sevap alır yani. Yani onun için Recep ayı normal bir gün e, fark etmez arkadaşlar. Buradaki hepsini açıklamaya zamanım yok arkadaşlar. Zaten sizler de anladığınızı umuyorum. E, başka bir zaman ayrıntılı olarak güzel bir video yaparım sizlere. Bu videomuz da böyle oldu. Bazılarınız kızabilir bana. Belki oyun videosu gelecekti. E, hiçbir planlaman olmuyor. Hiçbir dediğini yapmıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar bundan sonra videolarımda yarın şu videoyu atacağım, şu videoyu atacağım demeyeceğim. Çünkü bazen unutabiliyorum.
E, karışık olarak atacağım. Yani yine böyle günler e, sıralamaları gidecek. Mesela çarşamba günü Kur'an okuma videosu atacağım dediysem atacağım. Ama mesela Kur'an okuma videosunda e, şunu demeyeceğim. Yarın Mobile Legends videosu atacağım demeyeceğim mesela. O e, Perşembe günü ne video atacaksam onu atacağım. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım sizler için bir yararlı bir video olmuştur. Tekrardan Regaip kandilinizi ve Rece- Recep ayımızı mübarek kılıyorum. Ee, mübarek kılıyorum tövbe aşağı. Yani Regaip kandilimizi ve Recep ayımızı, Regaip kandilimiz mübarek olsun arkadaşlar. Onu diyeyim ben size. <laughs> Ee, umarım Allah-u Teala bizi Ramazan ayına da ulaştırır. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.